Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda 3 ayların faziletini kısaca arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 3 aylar bu bir zaman dilimidir ve müminlerin hayatında müstesna bir yer teşkil eder. Her mümin bu zaman diliminin geleceği anı heyecanla bekler, beklemelidir. Böyle bir bekleyiş bize Efendimiz'den miras kalmıştır. O sallallahu aleyhi ve sellem 3 ayların geleceği günleri gözler ve onun gelişiyle birlikte şöyle duada bulunurdu. Allahümme barik lena fi Recep'in ve Şa'bane ve belliğina Ramazan. Sadaka Resulullah. Ya Rab, Recep ve Şaban'ı bizler için mübarek kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır. Her hasenenin sevabı başka vakitte 10 ise Recep-i Şerif'te 100'den geçer, Şaban-ı Muazzam'da 300'den ziyade ve Ramazan-ı Mübarek'te 1000'e çıkar ve Cuma gecelerinde binlere ve Leyle-i Kadir'de 30.000'e çıkar. 5 gece vardır ki bu gecelerde yapılan dualar reddolunmaz. Cuma gecesi, Recep ayının ilk gecesi, Şaban ayının 15. yani Berat gecesi ve bayram geceleri. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Allah'ın en seçkin ayı Recep'tir. O Allah'ın ayıdır. Kim Recep ayını yüceltirse Allah'ın emrini yüceltmiş olur. Kim Allah'ın emrini yüceltirse Allah onu naim cennetlerine sokar ve ona Allah'ın en büyük rızası vacip olur. Şaban ayı ise benim ayımdır. Kim Şaban ayını yüceltirse benim emrimi yüceltmiş olur. Kim benim emrimi yüceltirse ben ona kıyamet günü öncü ve yoldaş olurum. Ramazan ayı ümmetimin ayıdır. Kim Ramazan ayının hürmetini yüceltir ve ona saygısızlık etmezse, gündüzlerini oruçlu, gecelerini de namazla geçirirse ve tüm organlarını da muhafaza ederse Ramazan'da Allah'tan affedilmesini isteyeceği bir günahı olmadığı halde çıkar. Rabbim 3 aylarımızı, özellikle Ramazan ayını hakkıyla değerlendirebilmeyi, senenin bütün günlerini Ramazan ayı gibi, Recep Şaban gibi değerlendirebilmeyi, Allah'ın rızasını elde etme adına bütün iyilikleri küçük büyük demeden yapabilmeyi bütün sevdiklerimize, dostlarımıza Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli dostlarım.